Kimsiniz? Kuzey ışıkları mısınız?
Işıklar mı? Ne güzel şeysin sen. Kaçma.
Ya bırak!
Gel otur. Konuşalım biraz.
Bırak kolumu!
Otur oraya.
Ya bırak! Bırak!
Aslı! Ne oluyor lan?
Vay kahramanın mı? Gel lan.
Aslı iyi misin?
Sen gitsen daha iyi olacak.
Ateş! Ateş! Ateş bıçak! Ateş! Ateş! Kızlar! Ateş! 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 İyi misin? Bir şeyin yok değil mi?
Beni boş ver, sen iyi misin?
Çok korktum. Çok korktum.
Eh be kızım. Eh be kızım. Bu saatte ne işin var senin burada?
Sen gelmeseydin ben ne yapardım?
Ben hep gelirim. Ben seni bırakmam.
Ateş.
Kahraman kızı kurtardım ha. Ne yapar? Öper.
Ne oldu şimdi?
Anlamadın mı? O zaman bir daha.
Ben bu çocuğun ikinci aşkına şahit oluyorum. Bu sefer gerçek lan. Bana da bir daha kimse kötü demesin arkadaş. Şu mutluluk tablosu benim eserim. <laughs> Ne yaptın? İyi dövdürebildin mi kendini Edis?
Vallahi kendimi zor tuttum. Size söz vermesem ağzını burnunu kıracaktım.
Bırak ulan. O seni normal şartlarda da yer.
Nerede yiyecek ya? Vampir dizilerinden fırlamış gibi bir şey. Tüysüz beyaz oğlan. Bir koysam yarısı boşa gider.
O da olur, o da olur. Şş, bana bak. Eğer çok içinde kaldıysa yarın git döv.
Onun da parasını alacak mıyım?
O kamu hizmeti. Vergiden düşersin.
Hiç gitmek istemiyorum.
Hiç gitmeni istemiyorum biliyor musun? Keşke ben de gelebilseydim. Ama bir tane bilet alacak kadar paramız vardı. O da bitti. Hiç unutma beni. Tamam.
Unutmamın iyi olduğu zamanlarım olmuştu. O zaman unutmadım. Şimdi deli miyim unutacağım?
Çok bekledik birbirimizi be.
Biraz daha bekleriz.
Ne zaman geleceksin?
İngilizce yeterlilik sınavını geçersem direkt bölüme başlıyorum. Onda da devam zorunluluğu var. 2 aydan önce gelemem herhalde.
İnşallah kazanamazsın. Diyeceğim de. Bülbül gibi İngilizce konuşuyorsun be kızım ya sen de. Nasıl kazanamayacaksın?
Nereye?
Şimdi içeri gireceğim. Diyeceğim ki biletin parasını dönüşte vereceğim. Kabul eder misiniz? Eğer kabul ederlerse seninle geleceğim.
Yapma Ateş.
Neden?
Şimdi gelme, sonra gelirsin.
Niye ya?
Biraz yalnız kalalım, düşünelim.
Aslı neyi düşüneceğiz? Düşündük ya işte. Artık yaşayalım, düşünmeyelim ya.
Onun da zamanı gelecek. Şimdi kafamın içinde atlar koşturuyor. Gözlerimi kapamak, bu akşamın her dakikasını yeniden düşünmek istiyorum.
Senin kafanı kurcalayan ne?
Bir şey yok.
Söyle.
Dönünce konuşuruz.
Ama böyle kılçık atıp gitmek olmaz ki.
Sana çok kırgınım. Beni görmeye geldiğin yerde seni başkasıyla öpüşürken gördüm. Demek anneni merak etmiyorsun.
Kim?
Hiç.
O adam mı?
Değil.
Aslı senin aklın o adamda mı?
40 kere konuştuk Ateş.
Ya sen niye gittin ki oraya zaten? Niye görüşmeye gittin ki o adamla ha?
Aynı soruda Dalya demek. 100. oldu ya. Merak ettim diyorum.
Tek sebep bu değil. Başka sebepler de var altında Aslı, söyle.
Ateş yeter.
Aslı, bir daha adamla görüşmeyeceksin. Ne olur tamam de. Söz ver bana. Aslı bir daha adamla görüşmeyeceğine söz ver bana. Bak gidiyorsun. Benim aklım sende kalacak biliyorum. Ha?
Veda etmek o kadar kolay olsaydı kimse doğduğu yerde ölmezdi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.